Merhaba herkese, iyi akşamlar. Tekrardan dev derbi geldi, çattı ve çok kısa bir süre sonra dev derbi başlayacak. on birler de belli oldu. Ee, bu hafta on beş Türkiye, Türkiye Süper Lig'in on beşinci haftası Beşiktaş Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Ee, maçı e, Mehmet Bey yönetecek, yanlış olmasam değil mi Sercan Hocam? Ee, VAR'da Kadir, Kadir Sağlam var.
Evet.
Ee, bu hakemlerle de konuşacağız. İlk önce on birlerden bahsedeceğiz. Sonra da hakemler üzerinde de konuşacağız. Ve maçta neler olabilir? Nasıl bir senaryoyla e, ataklar gelişebilir? Onun üzerinde de konuşacağız. Öncelikle Sercan Hocam hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk sevgili Süleyman. Ee, seni sormalı. Sen nasılsın? İyi misin inşallah?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Seni sormalı. Ee, Sercan Hocam on birler belli oldu. İstersen öncelikle Beşiktaş'tan başlayalım. Ee, Beşiktaş'ta kalede Mert var. Ee, bekte Svensson oynuyor. Orta alanda Talha ve e, Emirhan var. Ee, sağ bekte de e, Mus Musaku mu oynuyor, değil mi? Yanlış telaffuz etmediysem.
Ee, Svensson, Svensson sağda, e, solda da Masuaku.
Masuaku oynuyor. Evet. Orta alanda Salih, e, Fernandez ve e, Musrati oynuyor. İleride de e, Rafa Silva, e, Mobilya ve e, Raşa oynayacak. İşin açıkçası sanki ben şey gibi gördüm. dört üç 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 gibi dizilecekler. Doğru mu algılıyorum ya da doğru mu yorumluyorum?
Ee, sevgili Süleyman, e, şu şekil olabilir. Hani Musrati'nin önünde Salih ile Gedson da olabilir ya da e, Salih altı numara, Musrati altı numara önünde de e, Fernandes de olabilir. Bunun maç içerisinde daha iyi göreceğiz ama e, diyeceğim şu, yani Beşiktaş iki stoperi yok. E, hem e, Gabriel Paulista olsun hem de Felix Uduokhai olsun. E, yani aslında onlar dışında Beşiktaş ideal kadroyla e, çıkmış diyebiliriz. Salih hak ediyor mu? Bence e, Salih'in olması önemli bu maçta. Bu maçta Beşiktaş puan veya puanlar alırsa bence e, Salih başrol oynar diye düşünüyorum. E, um, sadece Semih niye yok? Hani Rafa'yı sola atıp Semih'i oraya atması bence e, orta sahayı daha güçlendirmek için Salih ile Musrati'yi oraya almış. Çünkü bence de doğru, orada Fred var, Amrabat var. E, e, Salih bunlarla bence e, mücadele edebilir diye Salih'i orada kullanmış. Doğru buluyorum yani ilk on biri.
Ya işin açıkçası ben bir Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'ın bu maçta e, bu kadroyla çıkmasını istemezdim işin açıkçası. E, keşke Semih oynasaydı benim gözümde e, Salih'in yerine. E, Raşa'nın yerine de e, şu yeni gelen oyuncunun e, Joe Mario veya şey diğeri de olabilirdi.
Joe Mario. Joe Mario.
E, o gol atıyor ama hiçbir e, <laughs> üretkenlik sağlamayan oyuncunun ismi neydi ya? Yine kanatta oynayan.
E, Muçi mi?
E, Muçi Muçi. Muçi ve João Mario ikisi de iki, keşke her bir kanatta ikisi oynasaydı ya da Semih de oynasaydı. Be, e, benim için çok daha makul olurdu Salih'in yerinde. E, benim gördüğüm sanki Beşiktaş dört üç üç gibi çıkmış ve orta alan gerçekten güçlü tutmaya çalışmış. Zaten Raş, e, Raşa'da e, daha çok e, yani böyle kanatta oynayan, kanatta bekleyen değil de orta alan destek sağlayan bir oyuncu. Yani bir nevi esasında şunu düşünebiliriz. Yani iç oyuncusu gibi. E, sanki Beşiktaş dört dört e, ileride de sadece ikili olacak şekilde çıkmış gibi bana göre. E, yani orta alanı güçlü tutmuş işin açıkçası. Yani şu an Beşiktaş'ın başında e, teknik direktörü yok herhalde. E, altyapıda Ser- Serdar Topraktepe yönetiyor.
Yok, Serdar Topraktepe var. Ee,
Muhtemelen adam biliyor, farkında olayın.
evet.
E, kazanırsa kazanırsa veya puan alırsa alırsa ancak orta alanı güçlü tutmakla olabilir. Bu da Salih, Salih, Fernandez ve şey de e, fiziki açıdan çok e, güçlü Musrati. Artı bir de bunlara e, şey de katılacak. E, e, Rashica. Dolayısıyla e, güçlü bir orta saha olacak. Muhtemelen ki tahminimce bu orta sahaya şey Beşiktaş orta sahayı alır. Yani bu şekilde. E, yani benim işin açıkçası benim bir Fenerbahçe olarak tercihim keşke diğer ikisi olsaydı, bunlar olmasaydı. Ancak e, Beşiktaş kendi Beşiktaş'ın teknik direktörü kendi düşünerek, Beşiktaş'ta düşünerek e, bu şekilde bir o, on bir ile çıkmış. E, bakalım neler olacak. Fenerbahçe'ye geçelim mi yoksa daha üzerinde konuşacağın başka söyleyebileceğin şeyler var mı?
Ee, dediğim gibi Beşiktaş hani zaten iki ana stoperi e, sakat. Onlar dışında ben Beşiktaş'ın genel olarak e, kadrosunu beğendim yani. Başka da pek alternatifi yok zaten. E, Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Fenerbahçe'ye geçebiliriz.
E, Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de kalede Livakovic oynuyor. Sağ bekte Mert, orta e, orta stoperde Djiku Samet var ve sol bekte de Kostic oynuyor. Orta alanda Amrabat, Fred. E, iki tane hızlı kanat maça çıkmış Oğuz ve Maxim. E, on numarada Tadic ve ileride de Dzeko var. E, yani güzel bir on bir. Tek belki tercih olarak değiştirmek istediğim e, Samet e, Becao olabilir. Keşke Becao olsaydı. Becao burada olsaydı e, daha iyi bir e, stoper tercihi olmuş olurdu bana göre. E, onun dışında e, Osayi, Osayi sakat değilmiş. Neden oynatmamış onu anlamış değilim. Mert ya Mert iyi bir bek değil bana göre. Mert yani Osayi bek, e, Osayi mi Mert mi? on defa Osayi yani. Neden böyle bir tercih yapmış anlamış değilim işin açıkçası. Yani iki oyuncu ben Osayi bir Becao ile çıkardım. Burada böyle bir şey yapmış. Yapacak bir şey yok. Sen ne düşünüyorsun Fenerbahçe on biri karşısında?
Ee, sevgili Süleyman, bilmiyorum hani acaba Szymański ile mi başlasaydı daha mı iyi olurdu? Ee, orada e, ta, orta alanda Tadic'i kullanacak e, herhalde öyle gözüküyor değil mi?
on numarada Tadic görünüyor, evet.
Evet, e, bilmiyorum hani Szymański orada olsaydı orası, çünkü Tadic ne kadar olursa defansif yine iyiyse de ofansif olarak bir de yaştan dolayı Szymański kadar enerjili bir oyuncu değil. E, aslında ben orada Szymański'yi e, görseydim şaşırmazdım ama tabii ki yine Mourinho'nun tercihi. Dediğim gibi onun dışında da e, zaten Oğuz'u kesemezdi. Oğuz çok e, formda. E, Maxim de öyle. Yani Fenerbahçe sadece e, Amrabat, Fred acaba bilmiyorum. Ben hala da ikisi yan yana oynar mı diye onu e, tartışabiliriz. Aslında orta alanda da Fenerbahçe, Amrabat, Fred ve Beşiktaş bu burayı kullanırsa kullanırsa burayı kullanabilir diye düşünüyorum.
Katılıyorum sana.
E,
Beşiktaş bur- burayı kullanır. Çünkü Beşiktaş'ın orta alanı üçü de çok çok iyi. Hatta onlara destek çıkabilecek dördüncü bir oyuncu var. Rashica da destek çıkar. Çünkü üç iç oyuncusudur Rashica. Tam bir kanat oyuncusu değil. Yani Maxim veya şey gibi değil. Ee, Oğuz gibi değil. Yani kenara çekilen çizgide oynayan oyuncu değil yani. Daha çok içe doğru e, katan bir oyuncu. Yani şu an dört, ben, benim gördüğüm şu an orta saha dörtte iki olmuş.
bir de e, Fener defansta da ben dediğine katılıyorum. Hani eğer Osayi Samuel'e herhangi bir sakatlığı yoksa e, bence Osayi Samuel sağda başlamalıydı. Bir de e, ben bilmiyorum. Ben hala da Samet'in e, Fenerbahçe'de zaman zaman iyi maçlar oynasa da hala da Fenerbahçe'nin ilk on bir oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Eğer Becao iyiyse sağlıklı bir Becao'yu orada görmek daha mantıklı gelirdi.
Ya bir de son maçlarda Becao oynadı ve çok iyi oynadı yani. Becao gol de attı geçen maçta. Be, affedersin yani Mourinho'yu Becao kurtardı. Becao golü atmasa Gaziantep on bir kişiyle defans yapıyordu. Nasıl gol atacaktı? Mümkün değil yani. Becao o kornerden o kafayı vurmasa o maç bir bir bitecekti yani. Yani Mourinho ne yapmaya çalışıyor ben anlamıştım.
Bir de
Şimdi ben Fenerbahçe'nin on bire baktığımda, şimdi Beşiktaş'ın on birine baktığımda bir şeyler diyebiliyoruz. Bir de Fenerbahçe'nin on birine baktığımda ben bir, yani iki farklı fikir var ortada. Şimdi eğer Samet de Djiku ile oynamışsan şu, şunu diyorsun. Diyorsun ki e, ben ileride oynayacağım. E, geriye Becao ağır kalıyor, iyi koşamıyor. Dolayısıyla Samet ile Djiku e, e, hızlı bir şekilde e, arkaya sarkan e, topları toplar diye düşünmüş. E şimdi eğer böyle düşünmüşsen Mert, Mert Müldür'ü niye oynattın? Orada Osayi oynasan Osayi çok daha hızlı. Hem Mert Müldür bu üçünden de daha hızlı oyuncu.
Şimdi bu eğer bir teoriyle yani bu planla yola çıkmışsa yani ileride oynayacağım. E, defansım da hızlı oyuncularda kurulsun ve arkaya e, atılan toplarda hızlıca araya girse, girebilsinler. Yani bu mantıkla eğer oynanmışsa ki Samet'in oynatılma sebebi bu gibi görünüyor. E, bu durumda ben derim ki o zaman Osayi niye oynamıyor? Ve şunu derim. Şimdi eğer öyle oyna, oynayacaksan yani ileride oynayacaksan, üçüncü bölgede oynayacaksan dolayısıyla o zaman kanat oyuncuların da e, şey olmalı, iç oyuncusu olmalı. Yani e, çizgiye basan değil, iç oyuncusu olmalı. Koşucu oyuncu değil, iç oyuncusu. Ama sen o çıkarttığın iki tane kanat oyuncusu da koşucu oyuncu. Yani maksimumda şey e, Oğuz da koşucu oyuncular. Asasında topu alıp e, kontrata hızlı çıkan oyuncular. Dolayısıyla burada çalışıyorsun yani. Burada çalışıyor. Yani teknik direktör burada çalışıyor. Şimdi eğer ki Maxim ve Oğuz oynamışsa tersten gidiyorum şu an. Maxim ve Oğuz oynamışsa o zaman Dzeko niye oynadı? Dzeko oynamamalıydı. Yerine Ernesti oynamalıydı veya başka bir e, Cenk Tosun belki olabilirdi. Çünkü Dzeko alıp topu tutup dağıtan oyuncu. Oysa Maxim'le Oğuz ne yapıyor? Hızlı oyuncu, kontratak oyuncusu.
Alıp giden oyun.
Şimdi eğer ki bek, bekleyerek yani bekleyerek oynayacaksa, Fenerbahçe bekleyerek oynayacaksa e, bekleyerek oynayıp iki hızlı kanat oyuncusuyla ileri çıkacaksa yani Maxim ve Oğuz'da o zaman bunun karşılığı da yani forveti de Ernest ki geç Ernesti de çok hızlı değil de en azından Dzeko'ya göre daha, daha e, genç bir oyuncu ve daha koşabilirdi.
Topu alıp giden oyun.
O oynamalıydı. Ee, ve defansa da Becao oynamalıydı. De, Becao defansa çok daha iyi kafaya çıkıyor. Çok daha iyi savunuyor. Yani iki yönde de e, ben bir ben bir yere çıkamıyorum yani. Şöyle düşündüğümde yani diyor ki topu eğer üçüncü bölgede tutacaksa, üçüncü bölgede oynayacaksa e, Maxim ve e, Oğuz değil İrfan Can gibi oyuncular oynamalıydı. Yani bir kanadında en azından İrfan Can oynamalıydı. Diğerinde Tadic oynamalıydı ve Szymański oynamalıydı. on numarada. Ve şeyin e, bir diğer e, yani şeyi anlardım yani o defansında da e, Becao ve Djiku oynamalıydı. Ama tersi durumda düşündüğümüzde tersini düşündüğümde yani mesela eğer ki ikinci bölgede oynayacaksa ki e, Maksimum ve Oğuz'un oynama sebebi sanki bu gibi görünüyor. Yani kontrata çıkacak gibi. Hızlıca kontrata. O zaman ben tekrar ederim. Becao niye oynamıyor? Ve yaşlı Dzeko ile yaşlı e, bir e, ne kadar çok çok iyi olsalar da ki bunları yine değiştirmem. Yaşlı Dzeko ile yaşlı Tadic neden e, on birde?
Evet, e, dediğim gibi ben e, Bakao'yla e, Osayi Samuel'in olmamasına sadece bir küçük eleştiri yapabilirim ama e, hoca daha iyi bilir. Maç sonucu yine bunları konuşuruz. Bence e, Samet'in olması e, bu Beşiktaş'ın işine yarabilir. Özellikle de Samet zaman zaman e, sakarlıklar yapıyor bir stoper olarak. E, Rafa Silva gibi bir oyuncu bu Samet'in e, hatalarını e, değerlendirebilir. Bu arada ben bu maçta e, Samet sarı kart görür, Fred sarı kart görür diye düşünüyorum.
Samet her türlü sarı kart görür bence de. Ee, çünkü oyun, ben, yani ben bu oyun planını çözemedim. Mourinho'nun bu oyun planını şu an ben çözemedim yani. Üçüncü bölgede mi oynamak istiyorsun yoksa ikinci bölgede bekleyip kontrataklara mı çıkmak istiyorsun? Yani anlamış değilim şu an yani bunu.
Ya Amrabat hemen iki stoperlerin önüne e, koyduğumuzu düşünür olursa orada Fred, e, Tadic ne kadar Fred'e yardımcı olabilir? Orası e, tartışılır. Dediğim gibi şu anda Beşiktaş'ın e, orta sahası Salih, e, bir de Gedson, ikisi de çok dinamik, çok e, iyi oyuncular diyebiliriz. Bir de bunlar yanında e, Musrati pasör olarak düşündüğümüzde e, şu anda kağıt üzerinde ilk on birler açıkladıktan sonra ben e, orta alanda e, Beşiktaş'ın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Sadece kağıt üzerinde. Tabii ki bu e, maç başladıktan sonra hep beraber e, daha detaylı e, göreceğiz.
Kağıt, e, kağıt üzerinde kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Yani maç başlamadan e, şu an o Beşiktaş orta sahayı almış durumda bana göre. E, bu orta saha hem Salih hem Gedson hem Musrati ve kaldı ki bunlara Rashica da destek çıkacaktı. Çünkü iç oyuncusudur İrfan Can gibi. E, bu durumda Amrabat ve Fred tek başına orada e, mücadele etmeye çalışacaktır. ikiye dörttür yani dörte iki karşı nasıl oynayacak ben de anlamış değilim yani. Ne yani ne bu planın tutabileceğini konuşabilirim Mourinho'nun ne de diğerinin tutabileceğini. Gerçekten ben şu an çok merak ediyorum. Yani Fenerbahçe üçüncü bölgede mi oynayacak yoksa ikinci bölgede bekleyip kontratağa mı çıkacak?
E, tabii ki her ne kadar bunları söylesek olursak da e, biliyorsun Beşiktaş şu anda teknik direktörsüz. Beşiktaş e, her anlamıyla saha içinde saha dışında tam bir kaos e, ortamında e, ama bunlara rağmen e, derbi maçları bir başka oluyor. Beşiktaş da mutlaka e, puan veya puanlar almak isteyecektir. Ama bana göre tabii ki maçın e, favorisi Fenerbahçe'dir. Ama eğer e, dediğim gibi Beşiktaş burada puan veya puanlar alırsa da kendi sahasında, kendi taraftarı önünde de şaşırmam.
Ya şöyle e, zaten Beşiktaş'ın şu an yani Fenerbahçe'nin ben bu on birleri yani on bir iyi on bir bu arada, ben bir şey demiyorum. Sadece ben bir plan göremiyorum burada. Ya Galatasaray maçında da benzer bir hareket vardı. Ya plansız bir şekilde bir derbi kazanamazsın bir kere. Galatasaray maçında da bu şekilde plansız çıkmıştı. Ne yaptığını bilmeyen bir on bir ile çıkmıştı. Ve hiçbir planı yoktu saha içerisinde ve dolayısıyla yani bunu normal bir maç gibi görüyor. Normal, bu normal bir maç değil. Derbi yani bir üç puandan fazlasıdır yani. Bunu birileri ki maç öncesi demecinde bunu bunu da dile getirmiş kendisi. Demiş ki yani Beşiktaş şampiyonluktan koptu ama e, derbiler çok önemlidir burada. Burada derbiler şampiyonluk gibi görülüyor. E madem ki şampiyonluk gibi sen de bunun farkındasın. Neden belli bir plan çerçevesinde çıkmamışsa onu anlamış değilim mesela.
Evet, e, sevgili Süleyman, tabii ki oyunu Mourinho, e, Mourinho oyunu çok e, iyi okuyan bir teknik direktör adam. E, maçın içerisinde e, değişiklikler yapabilir. E, elinde de e, yedek kulübesi çok güçlü bir teknik adam. E, bu yönden de Fenerbahçe avantajlıdır. Çünkü Beşiktaş'ın o kadar e, alternatifi yok. Şu ana baktığımızda Beşiktaş'ta yedekten kim girebilir diye baktığımızda sadece e, Semih deriz. E, Semih dışında kim olabilir? Muçi tekrar. Bir de e, Chamberlain, o da bilmiyorum kaç dakika oynayabilir. E, onları görüyoruz. Ama Fener'e baktığımızda Cenk Tosun var, El Nesri var, İrfan Can var. Ondan sonra Cengiz var, e, Szymański var.
Szymański var.
Szymański var. E, gerçekten de Fenerbahçe'nin e, yedek kulübesi çok zengin. Dediğim gibi favori e, Fenerbahçe olmasına rağmen Beşiktaş bir sürpriz yaparsa şaşırmam. Ee, özellikle de bu, bu maçta e, ben en az beş altı tane sarı kart e, çıkacağını düşünüyorum. E, yüzde elli bir Fenerbahçe kazanır diyorum.
E, Fenerbahçe ben de öyle düşünüyorum. Fenerbahçe bu maçta favori. E, hem kadrosuyla hem e, son haftalardaki performansıyla, özellikle de Oğuz'un e, maç performansı, o performans performansını yükseltmişti. E, keza Dzeko da e, gayet iyi gidiyor. Yani Fenerbahçe bu avantajı var Beşiktaş'a karşı. E, Beşiktaş'ın tam e, karşısında da şöyle bir durum var. Daha teknik direktörle anlaşılmamış. Tam bir kaos ortamı var. Başkan değişecek, değişmeyecek. Başkan istifa etti. İkinci başkan şu an görevde ve bunu da camia çoğunluk kabul etmiyor. Sanki e, yani diyorlar bu seçimle gelmedi. E, seçim yapılsın ve seçim seçim yapacaklar herhalde, olağanüstü genel kurula gidecekler. E, dolayısıyla bir kaos var Beşiktaş'ta. Beşiktaş içinde e, yani maçı özellikle şu anki yönetim e, muhtemelen kazanmak için her türlü şeyi yapacaktır.
E, ama mutlak surette Fenerbahçe'nin de üç puana ihtiyacı var. E, Beşiktaş biraz da şampiyonluktan koptu. E, bakalım, ben de çok merak ediyorum. Yani teknik direktör şu an zaten şey yönetiyor, ikinci e, altyapıdaki hoca yönetiyor. E, ama kadrosu iyi yani, bence iyi kadro çıkartmış. on bir olarak e, gayet başa baş, hatta bana göre Fenerbahçe'den üstün bir on bir e, var. Sadece yedek kadrosu, e, kulübesi güçsüz. Fenerbahçe'nin kulübesi gayet güçlü. Yani yine o hangisini yedek değiştirsen değiştir hiç değil, fark etmeyecek yani. Hatta daha iyi oynayacak. Şu an yedek kadrosundaki oyuncuları sahaya sürürsen daha iyi şey o, e, verim alırsın yani. Beşiktaş'a bu yok. Yani Beşiktaş eğer geri düşerse e, maçı çevirmek adına veya müdahale konusunda yetersiz kalabilir. Ona da diyecek bir şey bulamıyoruz. Bu da biraz da yönetimde e, top. Yönetim e, yani on biri iyi güçlendirdiler ama e, yedek kulübesi biraz güçsüz kaldı.
Son olarak maçın kadro e, skorunu alabilir miyim senden? Tahminini.
Ben sanki iki sıfır Fenerbahçe alır gibi düşünüyorum.
E, ben maçta karşılıklı gol bekliyorum. Dediğim gibi e, bana göre iki takım da e, gol atar. E, iki bir ya da üç iki Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
Ee, onun dışında atladığımız bir şey var. Hakemleri konuşmadık herhalde. Ee, Mehmet Türkmen var e, maçın hakemi.
E, hakem, geç hakem Mehmet Türkmen.
Ee, VAR'da da Kadir Sağlam var. Şimdi Kadir Sağlam, Fenerbahçeliler onu hiç iyi bilmezler. Özellikle Göztepe maçında e, çağırmadığı net kırmızı kart vardı, vermediği net penaltı vardı. E, bu konuda Fenerbahçelilerin biraz sistemi var. E, hakemler hakkında ne düşünüyorsun Sercan Hocam?
E, Mehmet Türkmen geç hakem aslında bu sene e, iyi maçlar çıkarttı e, diyebiliriz. Gürdüğünü çalan bir hakemdir. Umarım bugün de öyle olur. Kadir Sağlam da umarım bugün VAR'da sağlam durur. Sağlam hakemleri konuşmayız.
Umarım, umarım dediğim gibi e, hakemi konuşmayız, futbolu konuşuruz. Teknik direktörlerin hamlelerini konuşuruz. Oyuncuların yaptığı e, koşuları ve yaptığı vuruşları, e, uzaktan veya yakından vur yaptıkları gol vuruşları konuşuruz. Ya da attıkları çalımları konuşuruz. E, ben de e, bunu umuyorum. E, İnşallah güzel bir maç olur. E, şimdiden
Son olarak maçta penaltı olur diye düşünüyorum.
penaltı olur diye düşünüyorsun. Ben de penaltı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Maxim ve Oğuz varsa eğer ceza alanı, ki bunlar sık sık girecektir diye düşünüyorum. Ee, burada bir penaltı çıkabilir Fenerbahçe adına.
Ee, bakalım yani bu karşı tarafta da Rafa Silva var. Rafa Silva da hiç kolay oyuncu değil. Yani ben olsam özellikle Becao'yu oynatırdım. Özellikle Rafa Silva'yı tutması için oynatırdım. Ee, yapacak bir şey yok. Teknik direktör bu şekilde bir tercihte bulunmuş. Bize de saygı duymak düşür. O zaman herkese iyi seyirler dilerim. Yayını beğenmeyi unutmayalım. Ee, yayını paylaşalım, beğenelim. Abone olmayı unutmayalım. Ee, devre arasında hep beraber tekrar burada olacağız. Değerlendireceğiz. İlk yarı nasıl oldu, nasıl bitti. Herkese şimdiden e, iyi seyirler ve iyi akşamlar.